2006 ila 2011 yılları arasında ekranlara gelen ‘Doktorlar’ dizisinde hayat verdiği Ela Altındağ karakteriyle şöhreti yakalayan sonrasında ‘Aşk Oyunu’ adlı dizide rol alan Yasemin Özilhan, iş insanı eşi İzzet Özilhan ile dünyaevine girdikten sonra oyunculuğu bırakmıştı. Emine ve Ela adında iki kızı olan ünlü çift, geçtiğimiz senelerde üçüncü bebeklerini kaybetmişti. Fotoğrafları sildi. Bir süredir iki kızıyla Kaplankaya'daki evinde deniz, kum ve güneşin keyfini süren Yasemin İzzet Özilhan çifti hakkındaki ayrılık iddiası magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. İzzet Özilhan'ın Instagram hesabını kapatması ve Yasemin Özilhan'ın eşi İzzet Özilhan ile fotoğraflarından bazılarını silmesi ayrılık iddialarını güçlendirmişti. İkilinin bu hamleleri, boşanıyorlar mı, sorusunu akıllara getirmişti. Ayrılık iddialarına FOTO yumuşak GRAFLI cevap. Haklarında çıkan haberlerle ilgili sessizliğini koruyan ünlü çiftten Yasemin Özilhan, son paylaşımıyla iddialara yanıt vermişti. Eski oyuncu, eşinin havuz başında kitap okuduğu anları takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Sosyetik güzel bu paylaşımıyla ayrılık haberlerini noktalamıştı. Yasemin Özilhan'dan 45.000 TL'lik krem açıklaması. Aşk dolu kutlama, mutlu birliktelikleri devam eden ünlü çiftten İzzet Özilhan 40 yaşına bastı. Uzun zamandır eşiyle çekilen fotoğraflarını paylaşmayan Yasemin Özilhan, kural bozdu. Çocuklarının babasının yeni yaşını sosyal medya hesabından kutlayan eski oyuncu, birlikte verdikleri poza, 40 ve hala devam ediyor. İyi ki, notunu düştü. Yasemin İzzet Özilhan çiftinin mutluluk pozuna kısa sürede binlerce beğeni ve nazar değmesin yorumları yağdı. Düzgün fiziği dikkat çekti. Öte yandan sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan ve zaman zaman ailesiyle fotoğraflarını da paylaşan Yasemin Özilhan, şimdilerde yaz tatilinin tadını çıkarıyor. Uzun süredir Bodrum'da olan ve yorgunluk atan ünlü isim, geçtiğimiz haftalarda beyaz büstiyeriyle sahilde poz vermişti. Düzgün fiziği ile dikkat çeken Özilhan'a, "Tanrıça gibisin" ve "Bu nasıl bir güzellik, güzelliğine hayran olduğum kadın" şeklinde yorumlar yapılmıştı. Yasemin Özilhan'ın tarzı dikkat çekti.